Adı VEZİRGÜLÜ. 2024 yılının 55. tayı. Doğum tarihi 18 Şubat 2024. Babası Serdümen, annesi Ferah Tay. Bu tayımızın cidago yüksekliği 144 cm, göğüs çevresi 153 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Biçer Roza ve Selanik Kraliçesi isimli taylarla babadan, Erselay isimli tayla anadan kardeştir.